Bir evlat kaybetmekten daha acı bir şey yoktur. Hiçbir anne veya baba kendi çocuğunu toprağa vermemelidir. Bu durumu yaşayan çoğu anne baba bir şekilde bu gerçeği kabullenmeye çalışarak hayatlarına devam etse de çocuklarının hatırası asla onların akıllarından silinmez. Becky Turner bu durumu yaşamıştı. Becky Turner'ın Tristan adında bir oğlu vardı. on dokuz yıl boyunca Tristan, Becky'nin hayatına neşe oldu ama ne yazık ki iki bin on beş yılının Ekim ayında Becky'nin hayatı alt üst oldu. Tristan bir kaza kurşununa kurban gitti. Becky telefonda hiçbir annenin duymak istemeyeceği bir haber aldı. Hastaneye gittiğinde ise doktorlar organ bağışı hakkında onunla konuştu. Becky, Tristan'ın ölümünden sonra bile bir iyilik yapmasını istiyordu. Çocuğunun organlarını bağışlayarak bir sürü can kurtarabileceğinin farkındaydı ve biliyordu ki Tristan da hayatta olsaydı organlarının bağışlanmasını isterdi. Becky hayatının en karanlık dönemini yaşıyordu. Neyse ki bu en karanlık anlarında nişanlısı Kelly onun hep yanında oldu. Becky bir süre oğlunun yasını tuttuktan sonra çift evlenmek için Alaska'ya gitti. Becky hayallerindeki adamla evleneceği için heyecanlıydı ama Tristan'ın düğüne katılamayacak olması onu çok üzüyordu. Yine de mutlu olmak için elinden geleni yaptı. Becky düğünde Tristan'dan da bir parça olsun istedi. Bu yüzden de Tristan'ın fotoğraflarını çerçeveletip buketine astı. Becky, Tristan'ın bedenen olmasa da ruhen düğüne katılmasını çok istiyordu. Ama nikah masasına giderken Tristan'ın fotoğraflarını yanında götürmek onu çok duygulandırmıştı. Düğünde konuklar yerlerine oturunca rezerve sandalyelerden birisi boş kaldı. Orası Tristan'ın sandalyesiydi. Tristan'ın sandalyesinde pembe yazılı bir ahşap tabela vardı ve tabeladaki yazıyı gören herkes duygulanmıştı. Tabelada, "Şu anda cennette olduğum için düğüne katılamıyorum. Ne yapmalıyım acaba? Yeryüzüne inip düğünü izleyeceğim. Bu yüzden de bana boş bir sandalye ayırın. Beni göremeyebilirsiniz ama ben buradayım" yazıyordu. Tabelayı Becky'nin yakın arkadaşlarından birisi hazırlamıştı ve Becky bunun düğündeki en güzel şey olduğunu düşünmüştü. Ama henüz Kelly'nin planladığı şeyden haberi yoktu. Kelly düğün gününde Becky için özel bir şey yapmak istiyordu ve bu yüzden de yirmi bir yaşındaki Jacob Kilby'yi buldu. Becky, Jacob'u daha önce hiç görmemişti. Onun adını da tipini de bilmiyordu. Ama Jacob'la hiç tanışmamış olsa da onunla arasında özel bir bağ vardı. Tristan öldüğünde kalbi Jacob'a bağışlanmıştı. Tristan ve Becky, Jacob'un hayatını kurtarmıştı. Kelly de Jacob'u bulup ondan düğüne gelmesini istedi. Jacob da büyük bir memnuniyetle kabul etti. Jacob düğüne gelmek için yedi yüz seksen kilometre yol gitmişti. Düğünde Jacob kendini Becky'ye tanıttı ve ona bir steteskop verdi.
Becky steteskopla Jakob'un kalbini dinledi ve oğlunun kalp atışını uzun bir aradan sonra yeniden duydu. Neredeyse Tristan düğüne katılmış gibiydi. Becky, Jakob'un düğüne katılmasının aldığı en güzel düğün hediyesi olduğunu söyledi. Düğünden sonra da Becky, Jakob'un kalbini dinlerkenki fotoğrafını Facebook'ta paylaştı ve yeni kocasının bu sürprizini de açıklama olarak ekledi. Bu gönderi kısa sürede yayıldı ve birkaç gün içinde yüz on bin beğeniyi geçti. Dünyanın her tarafından insanlar geline hayatta mutluluklar diledi. Çoğu kişi de bu sürprizi için gelinin kocasını tebrik etti. Becky de hayatında Kelly gibi birisi olduğu için çok mutlu olduğunu belirtiyor. Kelly, Tristan'ın Becky için ne kadar önemli olduğunu çok iyi anlamıştı ve Becky'nin dileğini gerçekleştirebilmek için gerçek anlamda dağlar aşmıştı. Tristan bağışladığı organlar sayesinde bir sürü insanın hayatını kurtardı ve herkes bu dünyayı terk ederken Tristan'ın yaptığını yapmalı. Organ bağışçısı olmak bir insanın yapabileceği en büyük iyiliklerdendir.